Sese doğru. Gelin gençler. Ne haber Ümidi?
Abiciğim.
İyi misin?
İyiyim baba.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Allah'ım. Gençler süper beğeni bekliyorum. Hoş geldiniz. Eğer olur da bugün kaybedersek canlı canlı burada Arena of Valor'a beste yapacağım. Haydi bakalım.
Oo, o zaman ben bilerek bir salayım.
Haydi bakalım. <laughs> Yok öyle bir şey oğlum.
Hasan abi bir şarkı yapsın.
Çünkü ya hazırlığım yok. Direkt böyle girip yapmamız lazım. O yüzden zorlama beni. Hadi bakalım. Hazır mısın Ümidi?
Hazırım abi.
O zaman sevgili Ümidi hala beni rahat... Bak oynamak istemiyorsan benimle Ümit de ki abi ben oynamayacağım.
Niye?
Beni bir oğlum rahatsız etme yazıyor. Ha gelmişsin pardon. Teşekkür ederim.
Yok abi gel. Buradayım abi, maç bekliyoruz.
<laughs> Niye rahatsız etme yazıyor sende? Tamam.
Abi çünkü 300 arkadaşım var, sürekli bir şeyler atıyorlar.
<laughs> Ey maşallah. Gençler süper beğeni bekliyorum. Açıklamada ücretsiz link verdim. Au, Arena of Valor yeni çağ. Ücretsiz mobil bir oyun. Biz eğlenerek oynuyoruz. Furkan, ben, Ümit. Sizler de indirin, beraber oynarız. Ben bugün Türkler dünya karmasına karşı yine ümidi.
Ben hemen babaannemi alayım da pusuda bekliyorum abi böyle.
Şimdi ben şey yapacağım. Şuradan seçtiğim. Ben Magangam'ı seçmek istiyorum. Magangam nerede benim Magangam?
Bu arada abi yeni karakter Yue de inanılmaz.
Öyle mi? Ulan ben burada göremiyorum Magangam'ı ya.
Geçen oynadım.
Şu Magangam.
Çok feci. Abi 45 saniye var.
Yes! Buldum Magangam'ı. Gençler bu karaktere bayılıyorum ya.
Win'imizi alacağız. Hasan abimizi şarkıdan kurtaracağız.
Hepinizi öldüreceğim. <laughs> Şekerimin tadına bakmak ister misin? <laughs> Deli, deli, deli.
Anneciğim.
<laughs> Tam benlik. Ve o Natalya Matalya var. Yalnız bu karakterle pek oynamadım. Biraz ilginç değişik bir karakter. Büyü bombası falan atıyor gençler ve orada eğer yakalanırsa rakip giderken bile can vermeye devam ediyor. Bu arada ben can alıyorum falan, değişik bir şey yani. Ümit ne seçti bu arada?
Karşıda sağlam.
Valheim mi aldın yoksa?
Tabii ki abi vallahi.
<laughs> Hadi bakalım Ümit'e. Nereden gidiyoruz aşağı?
Allah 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 Allah.
Allah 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 der genç Osman. Şekerimin tadına kimler bakmak ister? Ben buradayım. Beni gelin bulun. Oğlum herkes aşağıdan gidiyor. Bu ne?
Abi 3 kişiyiz aşağıdan.
Tamam aşağıdan 3 kişi. Yardırıyoruz gençler. Eğer olur da kaybedersek. Beste yapıyorum.
Abo.
Arena of Valor'a anında burada. Canlı canlı.
Burada biri var.
Nasıl olacak göreceğiz bakalım.
Al bakalım. Al. Al.
Al bakayım. Al bakayım çocuk adam. Şu minyonlarını bir yiyelim şunların, güzel.
Bunları öldürelim.
Saldırın sefer o adam var.
Yürüyün beyler.
Saldırın telloğulları.
Kırıyor muyuz burayı?
Aa! İlk kanı döktük helal.
First Blood. Güzel. Ben basıyorum burada.
O da orada adamımız vardı da.
Hop, kaç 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 kaç. Vuracak. Nice.
Adamımız vardı, bana niye erkenden vurdu ya?
Ben şuraya saklandım ya. Düşman al sana pombe yapacağım.
Girin beyler.
Minyonlar geldi mi? Saldırık seferi onlar. Allah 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 Allah.
Vur abi vur, kıracağız burayı paramparçık.
Çok az kaldı, çok az. 10 saniye. Hissediyorum.
Hadi. Dayanın oğlum lütfen. Çıkın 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 çıkın.
Oy, ben yedim. Bir tane yedim. Şuraya da saklandım Ümit.
Oh. Senden bana 570 can verdi abi, güzel.
Ben can veriyorum etrafımdakilere.
Senin karakter çok iyi.
Aynen. Aha.
Aha geldi biri. Sen hayırdır kardeş.
Orayı bir korkuttum ben Ümit. Şuraya bir saklandım.
Çok iyi abi, şunları bir alalım. Ölün lan.
Bak gelmiyor, bak kulenin altından çıkmıyor terbiyesiz.
Ölün.
Gelsene. Ne oldu, korktun mu?
Bunu da aldık. Geliyor abi, alalım.
Al bakayım.
Al bakayım. Hasan abi vur.
Al bakayım. O ölecek ölecek, o ölür.
Tamam. O öldü.
Nice.
Diğerini de öldürelim.
Bir tane daha var. Nereye saklandı o?
Al lan. Oy oy oy.
Kaçtı mı Ümit?
Biri daha geldi abi yardıma.
Adam geldi, adam geldi.
Tamam o kaçtı gitti.
Tamam dur dur, ben bayağı bir enerji harcadım orada. Güzel.
Tamam.
O ölmedi mi o? Öldürmüşüm ben birini. Güzel.
Haydi bakalım. Vurun oğlum. Vurun.
Şimdi saldırı Ümidi.
Tamamdır abi. Şunlar bir geçsin.
Lan!
Abi erken girdin.
Dur tamam tamam tamam.
Aa geldi.
Dur alacağım onu, dur.
Sık baba, öleceğim. Benim çok acil kaçmam lazım abi.
Uy, çok iyi kaçtım oradan.
Ev yapıp geliyor.
Ölmeye devam ediyor şu anda, biliyor musun? Çok güzel ya. Al bakayım.
Ben bir ev yapıp geliyorum abi, dayan.
Hadi be. Ay orada bir yerde ölse ne mutlu olurum biliyor musun? Koş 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 koş.
Çok rahat gidiyoruz.
Allah dur.
Girme abi.
Bekledim. Girdim. Kaç kaç Ümit. Ümit kaç.
Allah, bir tane yedim abi.
<laughs> Çok iyi ya. Kaçarken yedi. Hay ne oldu bana? Oo, enerji geldi.
Level atladın. Abi yandan biri geliyor.
Aha tamam gelsin dur. Al bakayım sen şunu çocuk adam.
Tamam. Çok iyi vuruyoruz.
O kaçtı.
Bir tane daha yedi.
Şuraya attım.
Tamam bir geri geldi.
Al bakayım şunu da. Ölecek mi o? Yeah! <laughs> Ümit bu çok güzel bu karakter.
Helal baba. Arkanda biri var abi.
Gördüm dur. Dur biraz uzaktım ama dur.
Tamam dondurdum.
Şunu al bakayım. Bu karakteri eğer alışırsam bu çok hoş bir karakter ya bakınca. Al bakayım. Değdi mi o bana?
Aa, yavaşlattı bizi.
Vay arkadaş dur ben şuraya girdim.
Girin minyonlar.
Bekliyorum sabırla. Evet girdiler.
Haydi minyonlar saldırın.
Saldır. Saldır. Saldır Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Adam geliyor kaç.
Aa bizi dondurdu. Abi dikkat et, kalabalıklar.
Al bakayım şunu.
Şuna bir tane vurdum.
Al bakayım.
Dondurdum abi, vur. Vur baba.
Ölüyor ölüyor.
Vur baba. Vur baba. Vur baba.
Kaçıyor Ümit, aşağı kaçıyor. Nereye gitti o?
Burada da bir tane var, dikkat et. Biri geliyor abi.
Gelsin.
3 kişiyiz burada.
Hop. Gitti o, gitti.
Öldü. Bir tane daha geldi.
Gelsin. Alırım. Her türlü alırım.
Helal baba yardır.
Dur yanlış yere attım. Enerji ver biraz tamam. Adam geldi Ümit.
Evet aşağıda da var.
Allah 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 abi öleceğim. Hasan abi.
Kaçtım ben oradan.
Ben de kaçıyorum abi. Öleceğim yoksa.
Al bakayım sen şunu. Öldü o. Nice. Ümit 3 kilim var.
Helal baba helal. Şovunu yapıyorsun.
Vallahi var ya oynadım. Adam var.
Şarkı yapmamak için
<laughs> Hakikaten var ya.
resmen şov yaptın.
Kaçma. Nereye gitti o?
Haydi beyler yardırın.
Oy. Oy çok güzel attım oraya. Öldü. Nice. Oğlum ne asist yaptım yalnız var ya size ben.
Helal abi, helal abi.
Hayır. Bana değmesin.
Bizden biri mi öldü? Evet, bizden de biri öldü.
Ah.
Minyonlar GG.
Güzel.
Yıkalım burayı.
Minyonlar saldır Ümit. Allah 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 Allah. Sen şunu bir al.
Yıkalım abi bu kuleyi. Şunu. Oha.
Şunu bir al. Öldürdüm.
Yavaş değil. Helal abi.
Oğlum ben asist yapıyorum abi ya.
Bana da vermedi. O zaman yanımızdakine verdi.
Herhalde. Bayağı enerjisini götürmüştüm.
Abi yandan biri geliyor. Alın şunu, alın şunu, alın şunu. Çok iyi.
Güzel oynadık orayı.
Parçalıyoruz ya hepsini. Hiç şansları yok bize karşı, hiç.
Oğlum 7 asistim var ya. Takıma çok faydalı bu karakter.
Benim de 7 asistim var.
Saldır saldır. Öldü orası. Patladı. Nice. Oğlum.
Yanımızdaki çocuk bizim üstümüzden yürüdü.
Ümit. Rekor 19'a 1 biliyor musun şu an?
Abi yargı modunu açtık.
Oy. Nice. Bitti gençler. Bitiriyoruz.
Artık mekana vurabiliriz.
Rekor. Hayır kaç. Uy. Sen kimsin?
Oha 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 oha, adam ne lazer sıktı be.
Deparla son anda yırttım oradan ama. Neredesin sen düşman? Gel buraya kaçma.
Abi çok az canım var, dikkat et.
Kaçma düşman. Where are you?
Hasan abim canın çok az abim.
Biliyorum Ümidi. Olsun canımızın sonuna kadar savaşacağız Ümidi. Saldır! Saldır!
Hadi vurun.
Saldır!
Helal be, helal be.
Dikkat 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 dikkat.
Helal be. Aa!
Kaç kaç kaç.
Ölecek o, öldü. Bir tane daha var.
Adamın üstündeyim Ümit. Aşağıda. Öldür onu.
Evet abi, ben de destekleyeyim.
Yes. Tamam yukarı çıkıp kuleyi alalım artık.
Oh. Askerimiz yok ki, giremiyoruz.
Oğlum asker niye yok hala? Al bakayım sen şunu.
Onlar da bizimkileri öldürüyor.
Oy güzel.
Ha, geldi askerden alın. Ama yeni karakter de geldi.
Şuraya şunu bir sıkayım ben. Dur ben bir kaçayım. Oy çok iyi yırttım oradan.
Girin biz de girelim. Girin.
Evet girdiler. Saldır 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 son kule. Son kule herkes buraya saldırsın please.
Aldı.
Bitiyor bitiyor bitiyor.
2 1.
Basit. <laughs> Easy. Easy peasy. Rekor kırdık gençler.
Hasan abi show.
Kaça kaç? 20'ye 1 mi bitti ne öyle bir şey?
Abi yargı modunu açtık. Maçın adamı bu.
Oo Natalya.
Bizden kill çala çala maçın adamı oldu ya.
Vallahi ya.
İkimizin yanında gezen çocuk.
<laughs> Bakalım şöyle bir.
Ben 11.2 almışım. İkinci sıradayım yani. 5 tane kilim var. 14 tane asistim var gençler.
Şuna bak abi, 13 asiste ben.
14.
Kime yaptım bu asistleri?
Ümit'in 13 asisti var ya. Var ya, ömrümü asiste adadım ya. 5 tane de kilim var. Ama gençler ben yine de videonun sonunda küçük bir şarkı hazırlıyorum sizlere.
Vallahi abi. Süpersin.
Buyurun dinleyelim. Arena of Valor yeni çağ, demledim bardakta çay, seç onu çık meydana, başlıyor büyük macera. Arena of Valor yeni çağ, demledim bardakta çay, seç onu çık meydana, başlıyor büyük macera. La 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 la. Pekala, sizi çok çok seviyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar.
Çok güzeldi.
Bakın burada video var, burada da video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Açıklamadaki linkten mutlaka ücretsiz olarak Arena of Valor'ı da indirin gençler. Sizi seviyorum. Buradan yuvarlak butona basarak da abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu.
Bye bye. Bye bye.
Sevgiyle kalın.